Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz Türkçe. Türkçe'de satır sonuna sığmayan kelimelerin yazımı. Çocuklar, e, kitaplarınızda, e, okuduğunuz hikaye kitaplarında ve ders kitaplarınızda görüyorsunuzdur. E, satır başından veya e, en kenardan başlayarak satırımızda yazılarımız gelir. Satırın sonu vardır. Ben de buraya satır sonu göstermek için böyle bir karton koydum. Satırın sonuna geldiğimiz zaman E, yazımız tam olarak kelimemiz, mesela burada kalabalıkta diye uzun bir kelime yazdım. Bir de merhamet diye e, bir kelime daha yazdım. Şimdi kalabalıkta kelimesi yazımı yazdım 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 geldim. Sonuna tam olarak sığıyorsa hiçbir işaret konulmadan diğer kelimeyle aşağıdan yazıma devam ederim. Ya da bunu merhamet kelimesiyle de yapabilirim. Anlattım yazıyı, geldim geldim, merhamet kelimesi tam olarak sığdı. Herhangi bir işaret koymadan diğer cümlenin devam eden kelimesiyle aşağıdan devam ediyorum. Yazmaya devam ediyorum. Ama eğer sığmıyorsa ben şimdi bu kelimelerimi parçalayacağım sizler için. Makasımı alacağım. Eğer siz evde böyle bir etkinlik yapıyorsanız benim gibi sivri uçlu bir makas kullanmıyorsunuz. Sizler nasıl bir makas kullanıyorsunuz? Ee, küt uçlu, e, bu çocuklar için özel yapılmış makaslardan kullanıyorsunuz. Şimdi bakalım. E, kalabalıkta kelimesi. Kalabalıkta kelimesi hecelerden. Çocuklar ki bu her bir gördüğümüz işarete harf diyoruz, ses diyoruz. Bunların e, oluşturduğu ağzımızdan bir hamlede çıkan harf topluluğu, ses topluluğu. Mesela e, ona da hece diyoruz. Mesela kalabalıkta kaç hamlede söylüyorum? K, la, ba, lıkta. Her hamlede söylediğim söz grubu, ses grubu hece. Hecelerini ayırıyorum. K, la, ba. Şurayı biraz daha şey yapayım. Şurada sizin kafanızı karıştıracak bir şey kal. Lık, ta. Merhameti kaldıralım. Eğer benim kelimemi böyle hecelere ayırdım. Çocuklar, heceleri her birisini iyice kilitlenmiş birer paket olarak düşünelim. Heceyi arasından harflerinden bölemeyiz. Bir kelimeyi yazarken satır sonuna sığma şeklini eğer yarıda bırakıp diğer kısmı aşağıda da devam ediyorsak sadece kelimeyi bu hecelerin benim makasla kestiğim aralarından ayırabiliriz. Yoksa heceleri ortadan bölemeyiz. Okumamız çok bozuk olur. Onunla da örnek göstereceğim. Bunun mantığını biraz sonra örnek üzerinde anlatacağım. Şimdi geldi. Benim kelimem bu.
Benim kelimem bu. Yazım geldi, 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 geldi. Yazdım, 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 yazdım. Geldi, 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 geldi. Aa, sığmadı. Kalabalık. T, T biraz yer olsa T sesi, T harfi tek başına sığsa bile yazamam. Heceyi ortadan bölemem. T sesi, A der ki benim hecedeki arkadaşım yanıma gelsin, ben yalnız inemem der. Arkadaşını alır bir paket olarak birlikte aşağıya doğru aşağıdaki satıra iner. Kalabalık ama böyle yarım kaldığı zaman satırın sonuna bir işaret koyuyoruz. Ne koyuyoruz? Kısa çizgi. Tire işareti koyuyoruz. Bu işaret bize buradaki kelimenin yarım kaldığını söylüyor. Biz hani okurken e, bu kullandığımız noktalama işaretlerinin işaretlere göre okumamızı, vurguya, tonlamaya dikkat ediyoruz ya, bu tire de bizim okumamızı çok e, yöneten bir işaret. Biraz sonra örnek göstereceğim. Mesela kalabalık ta dedik. Evet, eğer sığmadı, bu işaret yarım olduğunu gösterdi bana. Ben çektim. Ay sığmıyor, geliyor, buradaki kelimeler daha fazlaymış. Sığmıyor, sığmıyor, sığmıyor. Lık tümden aşağıya iner. Dedi ki kalabalığı sığıyor. Öğretmenim K harfi sığmıyor. K sığmıyor. O zaman ben L kalabalığı K kıta buraya yazarım. Yazamazsın. Heceyi ortadan bölemeyiz. Lık tümden inecek. Onlar çok yakın arkadaşlar, birbirinden ayrılamaz. Hece tümden inecek. Lık ta. O zaman kalaba tiremizi çektik. Kalabalıkta şeklinde ayırabiliyoruz. Mesela e, yine daha fazla kelime olursa, öyle denk gelirse kala, kala, balıkta, <laughs> balıkta. Güzel denk geldi. Kala ve tiremizi koyarız. Ba hecesi de bölünmez. B harfini yukarı, A harfini aşağı yazamayız. Eğer sığmıyorsa, B ile A sığıyorsa ikisi birlikte yukarı çıkar. Biri sığıyorsa, biri sığmıyorsa, sığmıyorsa birlikte aşağıya inerler. Tiremizi koyduk. Evet, yazımız geldi, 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 geldi. Cümlemiz K sığmıyor, sığmıyor, sığmıyor. Aşağıdaki arkadaşlarının yanına gitti. Aşağıda satır başından itibaren yazılmaya başladı. O zaman K'dan sonra da hece koyuyorum. Sadece K sığıyor, A sığmıyor. A aşağıya inemez. Heceyi ortadan bölemeyim, satır bölemem. Satır sonuna sa, e, sığmayan kelimelerde muhakkak hecelerin arasından makasımla böldüğüm yerlerden bölebilirim. Başka yerden bölemem. Şimdi e, örneğin hiç merhameti yapmaya gerek kalmadı. Bunun üzerinden bir şey anlatayım. Şimdi mesela geliyorum, okuyorum. Yazıyı geldim, okudum, okudum, okudum. K.
Şimdi ben tireyi görürsem kesintisiz okumam lazım. Kelimelerin arasında biraz boşluk olur ama kelimenin ortasında bir hece söylenip de diğer hecelere biraz bekleyerek söylenir mi? O zaman kopuk bir okuma olur. Ben mesela kalaba yukarıda, lıkta aşağıya geçti. Mesela dedim ki işte e, bugün okula gittik. Okul e, okuldaki öğrenci, e, birinci sınıf öğrenciler kalabalıkta e, ilk gün korktular gibi bir cümle olsun. Korkmazlar da okul korkulacak yerde de kalabalıkta bir sınıflarını bulmaya da zorlandılar diyelim. Kalaba bekleyerek aşağıya okumuyorum. Ha, bu yarım kaldıysa bunu birleştirerek yapacağım. Kalabalıkta. Ben burayı daha okurken sonra hemen bunu bakıp bunu buraya ekliyorum. Burada akıcı bir şekilde tireyi gördüğüm zaman akıcı bir şekilde aşağıya bağlamam gerekiyor. Çocuklar, satır sonuna sığmayan kelimeler de oyun gibiymiş değil mi? Bu e, bunu da kendinize bu şekilde kelime kartları hazırlayarak, hece kartları hazırlayarak kendiniz eğlenerek e, etkinlikler yapabilirsiniz. Derslerinizde başarılar diliyorum.